Aferin, oyna bakayım. Oyna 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 koçum. Yat aşağı. Kurtulayım senden ya.
First blood.
Adamlara öyle bir vurdum ki body çekiyorlar ya. Hoppala. Selamünaleyküm. BTS seti. Buradan iki tane jeton alıp bunları dönüştürüyoruz. Size buradan mavi lazım. Şu abimiz lazım. Gözlüklü. Bunlara karar vereceğiz. Şu iki taneyi hemen alalım. Kaç elmas götürecek bilmiyorum ama. Çöp. Gönder. Şunu da gönder. Tamam, çevirelim bakalım. Kaç elmas isteyecek bilmiyorum. Toplamda. Hızlı geçelim. 19 elmas ver abi. 50 elmas. Bu parçalarla, şu mor küçük parçalarla iki tane set alabiliyoruz herhalde. Bayağı fazla götürüyor. Bir tane verdi herhalde, güzel. Sona saklamasa güzel olur. Kaç elmas? Tak ver. Oha, 1000 elmas mı? Bunları toplayalım. 1000 elmas mı? Ben 1000 elmas vermem abi. 1000 elması da verelim ya. Belki pembe set falan çıkar. Hiç isteyerek vermedim ama gerekli. Lazım. Size set lazım. 1000 elmas da çok Free Fire. Sen geleli zam mı çıkardın oyuna, ne yap? Girelim bakalım. Abi pembeyi veya mavi ver lütfen bak.
İhdina sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehed. Allahu samet.
Bir tane seti alalım bakalım hangisi gelecek. Şu maviliği çok istiyorum. Bunlar gelsin, sıkıntı yok. Şu pembeliği de çok istiyorum. Pembeli abimizi alıp böyle bir kafamda bir şeyler var. Abi dedik ama özür dilerim bayan. Pembeli kardeşimizi alsak güzel olur. Çevirelim bakalım ne verecek. Hangisini verecek?
Açıyorum.
Pembeyi ver be kardeşim. Mavi de olur, mavi de olur. Ama öyle bir şey verme bana. Boş bir şey ver. Evet. Kesinlikle en iğrencini ve en boşunu verdiği belli zaten, biliyorum. Açalım bakalım. Kuşanalım, giyelim nasıl bir şeymiş. Şu mavi falan versen ne olacak ki? Yani güzel aslında, kıyafetler çok güzel de elmas verip de almak hiç değmez arkadaş. Kaç? İki tane mi çevirdik? Hadi be kardeşim. Hadi. Hadi Free Fire. Bak zam yapmış. Bize güzel bir şey ver. Bak yine gidip en boş şeyi verme lütfen. Rica ediyorum. En boş şey. Şaka mısın sen? Yine gitti yeşil falan verdi. Ben ne yapayım ki bu abi? Bize mavi pembe lazım. Böyle bir aksiyondu. Yaklaşık 2700 elmas falan harcadık. Bir tane set aldık. Değer mi bilmiyorum. Oyunda da oynayarak alınabilen setler. Dilerseniz gelin rakip bulalım kendimize böyle. Adam bulalım vuracak. Maç arayalım. Size hemen maça ışınlıyorum.
Malaka, blue hole,
You noob.
First
Sen
bro, blue hole, no.
blood.
noob noob.
No, blue hole.
Aha, adama 210 vurdum ölmedi.
Nice.
Bir indirdim.
Nice. Fuck. Nice. Damage, three damage.
Nasıl koşuyor bana? Sen ne yapıyorsun bacım? Sen de yat.
L.
Ne yat? Yat aşağı. Al sana ifade. Mary. Yabancılar peşimi bırakmıyor benim ya. Bir tanesi pes etti, oyundan çıktı. Bakalım.
First blood. Ace.
I'm dead, I'm dead, I'm dead bro, I'm dead.
Kurtulayım senden ya.
First blood.
Öl de kurtulayım be kardeşim. Kafayı yedi adam ya. Sen ne yapıyorsun? He, benim onu heyecan.
First blood.
Vallahi oyundan çıktı adam. Oo ne yapıyorsun? Oo kardeşim selamünaleyküm. Havalar nasıl? İyi misin? Havalar nasıl? Havalar gözlük falan takmışsın. Kit mi atıyorsun bana? Ne, vurmayalım ya. Adamlara öyle bir vurdum ki ifade çekiyorlar ya. Ne istiyorsun? Geleyim. Ne yapacağız? Sonuç. Kim bu ya? Ral değil, Mary değil. Mary herhalde. Ral da olabilir. Rakibi. Dur lan, nereye gidiyorsun? Alana eliyor kendini. Psikopatlık var bunda birazcık ya. O adamı da sinirlendirdik, oyundan çıktı herhalde. Nerede bu bizim rakip nerede? Abi bizim adam koşuyor dümdüz. Botun üstüne koşuyor. Ne yapıyorsun lan? Gel gel ifade çek. Çek ifade bakayım. Çek ifade çek. Oğlum şu botu vurun lan. Dur şunu vurayım. Bu da mı ifade çekiyor? Bu vurmuyor bana herhalde. Sen de ifade çek. Çek bakayım lan ifade. Aa bunlar beni kapatıyor. Neler yapacak? Derin düşünceler içerisindeyim. Neler olacak? Aferin oyna bakayım. Oyna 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 koçum. Oyna koçum. Çok iyisin. Süpersin. Oynayın bakalım. Abi bana vuracak ha. Silah çekti. Oğlum bak. Cowboy ifade. Bana vuracak herhalde he.
First blood.
Bakalım hangisine vuracak. Çok şu anda gerilim dolu bir oyun içerisindeyiz. Rakiple. Sen mi vuracaksın ben mi vuracağım? İkimiz birbirimizi yani birimizin vurması lazım. Hangimiz ihanet edeceğiz? Gel bakalım. VS istiyor. Tamam gel atalım. Sen yanlış kişiye VS istedin lan. Aç dışarı çıkayım aç. Baba baba arkama falan geçiyor. Hiç sana yakışmıyor. Aa nereye gitti? Ne yapıyorsun kardeş? Bildiğin adam ışınlandı. Hadi beyler vuruşacaksak vuruşalım, çıkacaksak çıkalım. Bu neydi ya? Al. Vurdum. Oyunu salıyorum. Ha vurayım mı sana? Dur bir tane kafa atayım, yazıktı lan. Tamam gidiyorum yine. Rakipler biraz değişik. Ha yine mi oyun oynayacaklar ben anlamadım bunları ya. Oynayın ya oynayın oynayın. Hadi yeter ya bu ne bunlar. Oynayın arkadaşlar. Üstüme basın buradayım. İndirdim bir. Aa baba baba çatıya falan çıkmış. Hiç sana yakışıyor mu oralara çıkmak? Gel arkadaşını al gel. Aa bak vuracak bana. Hey gel.
Aa, kafa vurdum ölmedi. Ne alalım. Hoppala. Kardeşim selamünaleyküm.
Double kill.
Aleykümselam. Çekelim bu yabancılarla bir iletişim haline girelim. Hediye mediye atar. Biraz da yabancılara atalım. Yanındaki eleman çıldırdı çıktı oyundan ya. Adamlara davet attık gelmedi. Gelseydiler hediye verecek. Onlar kaybetti. Güzel bir harcama yaptık. Hızlı bir harcama yaptık. Yani hesapta da güzel bir maç oynadık. Bu şekilde sonlandıralım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.